Arkadaşlar makine tütün ve makaron ayrımı yapmaz. Tekel grubunun tamamı, Adıyaman grubunun tamamı ve dökme tekellerin tamamını itina ile sarıyor arkadaşlar. Bu havananın dökmesi.
Evet.
Şu anda sardığımız e, tütün Havana'nın dökmesi arkadaşlar. Ama yine de nasıl rahat çalışıyor makine görüyorsunuz arkadaşlar. Dökme falan dinlemiyor yani. İşlenmiş çelikten alt takımla arkadaşlar çok başarılı. Maşallah her birini teke sigarası kıvamında sardı. Her birini. Şöyle bir de bastığı sigaraların hepsine bakalım. Maşallah olay budur. Bir tane hatalı makaronu yok. Hepsini tam bir tekel kıvamında doldurdu. Bir tane en baştan seçiyorum arkadaşlar. Kıvam çok güzel. Şöyle açalım bunu. En ufak bir gram dibinde, ucunda, pamuğunda boşluğu yok. Sıfıra sıfır. Bir tane şöyle seçelim. Kıvam yine aynı şekilde. Şöyle açalım. Maşallah olay budur. Pamuğunu çıkartacak şekilde hakkıyla doldurmuş. Bir de en baştakini aldım. Kıvam yine aynı şekilde değişmiyor. Bunu yine şöyle açalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar görüyorsunuz sıfıra sıfır hakkıyla doldurmuş. Bir tane daha açacağız. Bunu da yine şöyle açalım. Dolumların, sarımların tamamı bu şekilde. Bir de tütün çıkışı yapalım bu makinede. Kesilmiş tütünle yapalım hem de tütün çıkışını. Arkadaşlar tütünü bu şekilde çıkaran makinenin boş verme ihtimali söz konusu bile değil. Bu makinemizde Hanife Kartal ablamıza hayırlı uğurlu olsun. Ablacığım Allah bin bereket versin. Makinenin hayrını görürsün inşallah. KEÇİÖREN Tütün Sarım ve Cem Akşin farkıyla diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.